Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Bozkurt. Şu anda çiftliğimizdeyiz. Artık kurbana çok az kaldı. Bizim de çiftlikteki işlerimiz bayağı hızlandı. Bugün sizlerle birlikte kurbanlıklarımızı gezeceğiz. Hem de satışlarımız olursa işaretlemesini yapacağız. Bu videom biraz uzun olacak. Çünkü her detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kurban Bayramı da sadece hayvan satmakla bitmiyor. Arka planda gerçekten çok ciddi emekler var. Günün sonunda sizlere sağlıklı, temiz ve düzgün bir hizmet verebilmek için bizler de sabahın erken saatlerden gecenin geç saatlerine kadar çalışıyoruz. Bu arada kanalımıza ilk defa gelenler varsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Mutlaka cevaplıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelin birlikte kurbanlıklarımıza bakalım. Elimizde şu an 150-160 kadar kurbanlığımız var. Biliyorsunuz önceki videolarımı izleyenler erkeğimiz bitmişti. Daha sonra 36 tane kurbanlık almıştık. Onlar da hemen şurada, çiftliğimizde onlar da. Onlarla birlikte sayımız bu civarlarda arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz kurbanlıkların hepsi satıldı. Artık bu en son aldığımız şuradaki 36 tane kurbanlıktan devam ediyoruz satışlarımıza da. Şunları da şöyle bir gezelim komple içini. Daha sonra bu yeni aldığımız kurbanlıkları gezeriz. Satılacak olanlar onların içine çünkü. Onlara da bir bakarız. İşaretlemelerini yaparız bugün satılırsa hayvanlar. Evet, bunlar satılan kurbanlıklarımız. Şöyle aralarında bir dolaşalım. Her biri özenle seçilmiş hayvanlar. Bizim için hayvanların bakımı, sağlığı, temizliği çok önemli. Sattıklarımıza numara vuruyoruz. Numarayı da hepsinin sağ tarafına vuruyoruz. Yani bunların hepsinin sağ tarafında numarası var her birinin. Hemen ürküyorlar.
Şöyle bir kere çekelim, çok da ürkütmeden. Satışlarımız da daha devam ediyor. Şurada da otomatik suluklarımız takılı durumda. Hem zamandan tasarruf ediyoruz hem de hayvanlar için daha hijyenik oluyor. Bunu da bu sene taktık. Çok memnunuz. Tabii şöyle yanına çerçevesini kendimiz kaynattık. Bunlar yoktu. Çünkü bu hayvanlar kuvvetli. Kafalarını kaşımak isteyecek. Yamulturlar diye. Böyle bir önlem aldık bunlara da. Evet, şimdi bu yeni gelen kurbanlıklarımızın yanına girelim. Onları da bir çekelim. Satılacak kurbanlıklar burada. Bunların da sulukları şurada hemen. Bunların şimdi dinlenme saati. Yemlerini yediler. Güzelce yatıyorlar. Evet, bu tarafta da komple dişilerimiz var. Bunlardan da verdik. Genelde kuzu zaten buranın. Ufak tefek de bir koyunlar var. 3 bölme yaptık. İkincisi burada. Üçüncüsü de hemen burada. Her gün yemlerini veriyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Elimizden ne geliyorsa hepsini yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan çiftlik işlerimiz oluyor. Onlarla uğraşıyoruz. Çiftliğimizi güzelleştirecek, iyileştirecek ne varsa, aklınıza ne gelen varsa vaktimiz de yettiği sürece hem videoya çekiyorum hem de sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi en son 122 numara işaretlemiştik. Şimdi müşteriler gelmeye başlıyor.
Gelmeden önce genelde telefon ediyorlar bize. Yola çıktık geliyoruz diye. Burada kurbanlık verdikçe, satıldıkça işaretlemesini yapacağız babamla birlikte. Tabii müşteri çekmiyoruz saygımızdan. Bir kurbanlık satışlarına başladığımız zaman duyuruyoruz. O zaman çok hızlı gidiyor. Hatta cumartesi pazar açmıştık. O zaman 50 tane vermiştik. İki kesim var. Böyle bir ilk baş satışlar başladığı gibi hemen gelip seçecek olan. Bir de son zamana bırakanlar var. Artık süre azaldı. Kurbana sayılı günler kaldı. Yine arayan soran çok oluyor. İnşallah güzel satışlarımız olur. Satıldıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, şimdi bir abimiz kurbanını seçti. Sıradan devam ediyoruz. 124 numara. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Şimdi bunu seçtiler. İşaretleyeceğiz. Numarasını vuracağız sırtına. Azıcık buna boya akıtalım. Dolduran boya vardı. 124'te hayırlı olsun.
Evet, şimdi bir arkadaşım daha geldi. Ona da iki tane işaretliyoruz. 125, 126.
Küpesini yazın, küpesini de yazacağız da.
Azıcık şöyle kaçlar abi. Şey, boya değmesin üstüne.
Evet, şimdi 127 ve 128 de işaretledik. Bunları çekemedim yoğunluktan. Birisi burada 127. Diğeri de şurada hemen. Şuradaki. Bunlar da hayırlı olsun. Maşallah arayan soran hızlandı. Rabbim herkese hayırlı müşteriler versin inşallah. İşte kaşınıyorum, sen de git.
Yazdınız mı küçük?
Evet.
Gövdeler ıslandı.
Evet. Evet, şimdi yavaş yavaş işlerimize geçelim. En sonki videomda babamla birlikte tezgah yapmıştık. Profillerden yaptık. Bir tarafı ahşap, bir tarafı da polietilen malzemeden oldu. Bir de açılır kapanır yaptık bunu. Çok işlevsel oldu.
Bugün de o tezgahın arkasına muşamba çekeceğim. Et kan sıçramasın, hem temiz olsun diye. Evet, biliyorsunuz geçenki videomda babamla birlikte tezgah yapmıştık. Ahşap ve demirleri kullandık. Bir de polietilen kesim tahtamız var. Bugün de bunun arkasına, duvar kısmına muşamba çekeceğim. Şimdi başlıyoruz. Evet, muşambamız burada. Ölçüleri aldım. Üzerinde işaretledim. Şimdi kesip buradan duvarı montaj edeceğim. Geç. Hadi gir içeri. Evet, burası da hazır. Duvara muşambasını da taktık. Şuraya da bıçaklığımızı taktım. Mıknatıslı bu da. Şu şekilde lavabosunu, kesim tahtamızı. Burayı da kıyma makinesi şerit testere gelecek. Bu şekilde hazırladık. Bu da son hali. Tabi burayı daha da güzelleştireceğiz. Eklemeler yapacağız. Daha kullanışlı hale gelecek inşallah.
Evet dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünkü işlerimiz böyleydi. Kurbanlıklarımızı gezdik. Satışlarımızdan bahsettik. 130 numaraya kadar geldik. Tezgahın olduğu alana hazırlıklara başladık. Bu süreci sizlerle paylaşmak bana mutluluk veriyor. Çünkü çok emek var altında. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eskişehir Satılmışoğlu Mahallesi'nde yerimiz. Buyurun, herkesi bekleriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben de şimdi yemlerini vereceğim, akşam yemlerini.